Evet arkadaşlar, hareketsiz kaldığımız bu günlerde sizler için evlerinizde rahatlıkla uygulayabileceğiniz ufak egzersizler hazırlayacağız. Ufak egzersizler uygulayacağız. Siz de bunları evinizde rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Şimdi öncelikle bir adet şu şekilde lastiğimiz var. Bu lastiğimiz biraz sert. Daha yumuşaklarını temin edebilirsiniz. 2 adet pet şişemiz var. Yine bunları gramaj olarak, yani 1 litre veya 1,5 litre olarak değiştirebilirsiniz. Bu tamamen sizle alakalı. Bir adet sandalyemiz var. Onun dışında şu an bulunduğumuz taban minder. Siz de evinizde bir adet matla, ince bir matla egzersizleri rahatlıkla uygulayabileceksiniz. Öncelikle ısınmayla başlıyoruz her zaman. Isınmadan egzersizlerimize başlamıyoruz. Sağlığımız için, tedbirimiz için. En üst noktadan ısınmamıza başlıyoruz. Baştan başlıyoruz. Sağa, sola. Bu arada 5'er saniye yeterli olacaktır. Öne, kolumuzu destek yapıp geriye. Evet. Ellerimiz belimizde. Tam daire olmayacak şekilde yarım daire. Öndeyim. Evet, şimdi arkadayım. Evet, boyun kısmım tamam. Şimdi omuzlarıma geçiyorum. Baş parmaklarım burada. Öne doğru. 10 adet uyguluyorum. 10 adet bittikten sonra aynı egzersiz geriye doğru yine 10 adet uygulayacağım. Evet, bu da yeterli. Ondan sonra kollarımız paralel olarak öne 10 adet uyguladım. Geriye 10 adet de geriye uyguladım. Bel kısmıma geçiyorum. Tam daire olacak şekilde yine 10 tekrar uyguluyorum. Diğer tarafa yine tam daire olacak şekilde 10 adet uyguluyorum. Dizlerime geçiyorum. Dizlerimi aldım. Avuç içlerimde tam ortasında. Daire çizdim ve toplandım. Dıştan içe doğru. 5 adet uyguladım. 5 adetten sonra aynı egzersiz tam tersi. İçten dışa doğru. İçten dışa doğru. Bu da bitti. Ondan sonra kalbime en yakın noktadan egzersizlerime başlıyorum. Doğru olan budur. Kalbimize en yakın mesafeden başlayıp kalbimize en uzak mesafede egzersizlerimizi sonlandırıyoruz.
Evet, 2 adet pet şişem var, içi su dolu. Omuz bölgemden başlıyorum antrenman yapmaya. Avuç içlerim vücuduma doğru bakıyor. Lateral raise, yana doğru açıyorum. 2, 3, 4, 5, 20 tekrar yapacağım. 20 tekrardan sonra 30 ila 40 saniye arası set arası veriyorum. Tekrar 20 tekrar. Dümdüz açmıyoruz. Açtım. Dirsek altı kısmım çok az kırık. Son pozisyonum bu. Ve çıkılan nokta omuz seviyemiz. Şu seviye. Bu seviyenin üstüne çıkmayacak. Tam omuz seviyesinde egzersizimi bitiriyorum. Bu tam son nokta. Onun dışında front raise. Bu kez avuç içlerim önde bana bakıyor. Öne açtım. Yine aynı kuralımız geçerli. Omuz seviyem var. Omuz seviyemin üstüne kaldırmıyorum. 1, 2, 3. Toplam 20 yapıyorum. Yani 10 sağ, 10 sol olmuş oluyor. Veya alternatif birleştirip çift de yapabilirim. Yine aynı egzersiz front raise. Hiçbir farkı yok. Evet, omuzlarımı çalıştırdım şu an. Onun dışında yukarıya yine bunu 20 tekrar şeklinde yapabiliyorum. Omuz bölgemde 3 egzersiz gerçekleştirmiş oldum. Biceps bölgesine geçiyorum. Avuç içlerimi çevirdim. İkisini aynı anda kaldırdım. İnişlerim yavaş olmak zorunda. Yavaş indirdim, kaldırdım. Yavaş indirdim, kaldırdım. 20 tekrar yapıyoruz. <clears throat> Her tekrar arasında 30-40 saniye dinlenme veriyorum. 3 set şeklinde de biceps bölgemi çalıştırıyorum. Yine dirseğimin alt kısmı. Bu kas grubunu çalıştırmak istiyorum şu an. Biceps çalışırken avuç içlerim karşıya bakıyordu. Bunda avuç içlerim yanlara bakıyor. İkisini dik bir şekilde kaldırıyorum. Bunda önemli olan dirsekten üst kısmı. Biceps kısmı vücudumuza tam yapışık ve hareket etmiyor. Sadece egzersiz yapan kısım dirsekten altı. Bu şekilde hammer egzersizini uyguluyorum ve kollarımı çalıştırmış oluyorum. Şimdi arka kısım, triceps kısmı. Bunun için hafif eğiliyorum. Kalçam biraz dışarıda. Kollarım sabit. Yine aynı egzersiz. Triceps çalışmasında dirsekten üst kısım tamamen vücuduma birleşmiş şekilde Bu. Sadece hareketi dirseğimin alt kısmı uygulamakta. Şu an hissediyorum zaten trisepsimin çalıştığını. Evet. Göğüs kafesim karşıda, belim içeride, kalçam biraz dışarıda. Evet. Bu da triceps çalışmamız. 20 tekrar yapıyorum. Her tekrar arasında 30-40 saniye ara veriyorum ve 3 set halinde uyguluyorum. Evet. Şimdi sırt çalışabiliriz. Sırt bölgemiz var. Yine omuz bölgesinden başladık. Kollarımızı bitirdik. Sırtımıza geçtik. Sırt bölgesinde de belim içeride, kalçam hafif dışarıda. Şu pozisyonu alıyorum. Göğüs kafesim karşıya bakıyor. Petler bu şekilde veya dumbbell'unuz varsa dumbbell'lar bu şekilde çekiyorum. Koltuk altına doğru çekiyorum. Evet, bu da sırt kısmımızı çalıştırıyor. 20 tekrar yapıyorum. 20 tekrardan sonra 30-40 saniye dinlenip 3 set şeklinde yapıyorum. Row hareketi. Bunu çektiğimizde 1 ya da 2 saniye burada bekliyoruz. Yani adelemiz tam hissediyor egzersizi. Sonra yavaşça saldım, çektim, tekrar burada 1-2 saniye bekledim ve saldım. Sırt bölgemizi de çalıştırdık. Yine sırt bölgemiz için ikinci egzersizimiz. Evet, sedanter grup için daha yumuşak lastik seçebilirsiniz. Bizim elimizde mevcut olan lastiğimiz biraz sert. Evet, dizlerimi kırmıyorum. Buradan yine kısaltabiliriz boyumuza göre lastiğimizi. Evet, dik duruyorum. Karın bölgeme doğru çektim. Yine aynı şekilde çektim. Bir saniye bekledim, saldım. Çektim, bir saniye bekledim ve saldım. 20 tekrar yapıyorum. Her tekrar arası 30-40 saniye dinleniyorum. Bunu da 3 set şeklinde uygulayabiliyorum. Evet, sırt bölgemiz için de iki tane egzersiz uyguladık. Bu ikisi yeterli olacaktır. Yaşınıza, kilonuza, sağlık durumunuza göre set sayılarında, tekrar sayılarında oynama yapabilirsiniz. Tekrar sayılarında 20 tekrarın altına inmemeye çalışmalısınız. Ev egzersizlerinde biraz daha hafif olacağı için egzersizlerimiz en azından adalemiz çalışmış olsun. Evet, şimdi üst bölgemiz için videomuz bu şekilde.